Elon Musk'ın yılan hikayesine dönen Twitter'ı satın alma serüveni nihayet son bulurken ünlü iş adamının Twitter'ın merkezine elinde lavaboyla girmesi dünya çapında gündem oldu. Kimileri için bu, Musk'ın şirket çalışanlarının %75'inin işine son verme haberlerine bir göndermeydi. Kimilerine göre ise satın alma sürecinde yaşanan sıkıntılara yönelik bir espri. Hatırlarsanız Musk geçmişte anlaşmanın askıya alınmasına neden olarak şirketin platformdaki sahte veya spam hesaplarla ilgili birden fazla bilgi talebine yanıt vermediğini göstermişti. Daha sonra Twitter fesihten kaynaklı Musk'a dava açmış, taraflar mahkemelik olmuştu. Yani videonun başında da söylediğimiz gibi süreç tam bir yılan hikayesine dönüşmüştü. Ta ki 28 Ekim'e kadar. Yani bugüne. Twitter'ın Musk'a karşı açtığı davayı gören yargıç satın alma anlaşmasını 28 Ekim'e kadar tamamlanması için davanın durdurulmasına karar vermişti. Bugün itibariyle de Twitter'da satın alma süreci tamamlandı. Şirketin yeni sahibi Elon Musk oldu. Satış son buldu ancak krizler bulmadı. Zira Musk ayağının tozuyla satın alma sürecinde kendisini yanıltmakla suçladığı üst düzey yöneticileri kovdu. Ve görünen o ki krizlerin ardı arkası da gelmeye devam edecek. Peki arkasında hala yanıtlanmamış sorularıyla aylardır gündemi meşgul eden bu çalkantılı serüven nasıl sonuçlandı? Hemen anlatalım. Twitter'da %9.2'lik hissesi bulunan Elon Musk 14 Nisan'da SEC'e yaptığı bildirimde Twitter'ın tamamı için hisse başına 54,2 dolarlık teklifte bulunmuştu. Elon Musk ve Twitter. Böylesi bir girişim elbette tüm dünyada yankı uyandıracaktı. Zaten bu yüzden de haber çıkar çıkmaz herkes söz konusu girişimin altındaki esas nedeni sorgulamaya başladı. Fakat tartışmalar daha tam olarak şekillenmemişken ünlü girişimci kafaları daha da karıştıracak bazı açıklamalarda bulundu. Musk bir konferans sırasında Twitter'ın daha açık ve şeffaf olması gerektiğini söyledi. Platformun ifade özgürlüğüne izin veren kapsayıcı bir yapıda olması gerektiğini savundu. Bu zaten Twitter'ın ilkelerinden biriyken Musk'ın farklı ne yapacağı merak konusu olmuştu. Daha sonra Twitter cephesi 25 Nisan'da şirketin Musk'a satılmasına yönelik anlaşmayı sağladığını duyurdu. Buraya kadar her şey normal. Taraflar anlaşmış, sözleşme hazırlanmış, herkes merakla Twitter'da yaşanabilecek değişimleri merak ediyordu. İşte her şey bu aradaki kısa süreçte başladı. Zira satış nihayete kavuşmadan önemli bir kriz patlak verecekti. Elon Musk Twitter'a spam ve sahte hesapların toplam kullanıcıların %5'inden azını oluşturmasına yönelik hesaplamaların detaylarının beklendiğini bildirmişti. Fakat bu talep karşılık bulmadı ve Musk satın alma anlaşmasının geçici olarak askıya alındığını duyurdu. Musk'ın avukatları da SEC'e yaptığı bildirimde Twitter'ın şirketin iş performansı için önemli olan platformdaki sahte ve spam hesaplarla ilgili birden fazla bilgi talebine yanıt vermediğini belirtti.
Öte yandan Twitter cephesi ise anlaşmayı reddettiği için Musk'a dava açtı. Böylece taraflar mahkemelik oldu. Ancak tarihi satıştaki tek kriz bu değildi. Medyaya yansıyan bazı iddialar ve ifadeler de anlaşmayı kopma noktasına getirdi. Bunlardan biri de Musk'ın Twitter'ı satın alması durumunda çalışanlarının %75'ini işten çıkaracağının ortaya çıkmasıydı. ABD'nin önde gelen gazetelerinden Washington Post'ta yer alan haberde Musk'ın yatırımcılarına şirketi satın alması durumunda çalışanların %75'ini işten çıkaracağı söylediği kayıtlara geçti. Diğer taraftan şirketin insan kaynakları departmanı şirket genelinde böylesi bir çıkarma planının olmadığını söyledi. Tartışmalar giderek alevlenirken Elon Musk da sessizliğini bozma kararı aldı. Yaptığı paylaşımda Twitter'ın hukuk mücadelesi tehditleriyle dalga geçen ünlü iş adamı şu sözleri söyledi. Önce bana Twitter'ı satın alamazsın dediler. Sonra botlarla ilgili bilgiyi paylaşmadılar. Şimdi de beni Twitter'ı mahkemede almaya zorlamak istiyorlar dedi. Musk, Ekim ayı başında davalı olduğu Twitter'a 44 milyar dolarlık satın alma anlaşmasının tamamlanması için mektup göndererek ilk fiyattan yeniden teklif vermişti. Twitter'ın Musk'a karşı açtığı davayı gören yargıçsa satın alma anlaşmasının 28 Ekim'e kadar tamamlanması için davanın durdurulmasına karar vermişti. Ve 28 Ekim. Tesla ve SpaceX'in üst yöneticisi Elon Musk'ın sosyal medya şirketi Twitter'ı 44 milyar dolara satın alma süreci artık tamamlandı. Sosyal medya hesabından da satın alma girişiminin motivasyonundan bahsederken bunu insanlığa yardım etmek için yaptığını söyledi. Daha fazla para kazanma derdinin olmadığını, asıl amacının geniş bir inanç yelpazesindeki insanların şiddete başvurmadan sağlıklı bir şekilde tartışabilecekleri ortak bir dijital kent meydanına sahip olması olduğunu anlattı. ABD'li milyarder geçtiğimiz günlerde de elinde lavaboyla Twitter merkezine girdi. Gündem olan hareketini sosyal medya hesabı üzerinden paylaşırken de üzerine Twitter'ın ana merkezine giriyorum yazdı. Yazının devamındaysa durup biraz düşün, iyice otursun anlamına gelen bir deyiş ekledi. Yılan hikayesi şeklinde tarif ettiğimiz süreçte böylece sona erdi. Twitter'ın yeni patronu Elon Musk oldu. Zaten kendisi de Twitter profiline Şef Tweet ünvanını çoktan eklemiş durumda. Bir süreç bitti. Ancak görünen o ki bir yenisi daha başlıyor. Zira Musk sosyal medya platformundaki sahte hesapların sayısı konusunda kendisini ve Twitter yatırımcılarını yanıltmakla suçladı. Twitter CEO'sunu, mali işler direktörünü, üst düzey hukuk ve politika yöneticisiyle genel danışmanı görevden aldı. Ve bundan sonra da radikal kararlar almaya devam edecek gibi gözüküyor. Bu nedenle beklentileriniz sadece uygulama üzerine olmasın. Elon Musk'ın döneminde Twitter'daki pek çok şey kökten değişecek.